Değerli basın mensupları, arkadaşlar, bugün Türkiye'de açılan ceza davasının 3. duruşmasındayız. Bildiğiniz gibi İsrail'deki en önemli konu bu davalardan vazgeçileceği hususunda yapılan tartışmalar. İsrail'de askerler bu davadan vazgeçileceğini düşünüyorlar. Fakat bizim kararımız ne olursa olsun bu süreci tamamlamak, İsrail askerlerine tutuklama kararı çıkartmak ve buna olur diyen İsrailli yetkilileri de süreç içerisinde yargılamak. Burada tabii çok önemli bir konu var. Biliyorsunuz geçenlerde 93 yaşında bir Nazi sadece toplama kamplarına yardımcı oldu diye, nöbetçilik yaptı diye tutuklandı. Biz oradayken bize saldıranlar içerisinde saldırıdan sonra tercümanlık yaptığını söyleyip bize kötü davranan, Türkiye'de yaptığımız eylemleri bizi sorgulayanlara aktaran kişiler de, bunlar da Türkiye vatandaşı olanlar, bunlar da inşallah yargı konusu olacak. Yani şunu söylemek istiyorum, asla bu davalardan vazgeçmeyeceğiz. Hiç kimsenin bundan vazgeçme hakkı da yok. Bize saldırıldı ve biz işin peşindeyiz. Anlaşmalar yapılıyor. İkili anlaşmalar. Bu anlaşmalar sonucunda ilişkiler düzelecek, normalleşecek, bu davalardan vazgeçilecek. Buna hiç kimsenin hakkı yok. Ve buna Türkiye halkı, dünya halkları izin vermeyecek. Bizler izin vermeyeceğiz. Bizler şunu çok iyi biliyoruz. Ne tür bir bedel ödeyeceğimizi. Orada sorgu anında dahi bize aynen şu söylendi. Buradan çıkacaksınız, görünen o. Fakat Türkiye'de sizi öldüreceğiz. Bu kadar tehdit eden bir zihniyete karşı bizim geri adım atmamız mümkün değil.
Kendimize ve çocuklarımıza yapılan bu tehditlere karşı buradan bütün dünyaya duyuruyoruz. Asla geri adım olmayacak, asla korkmuyoruz ve siz nasıl Gazze'yi, bütün Filistin'i abluka altına aldıysanız biz de siz işgalci Siyonistleri ve İsrailleri abluka altına alacağız. Öyle davalar açacağız, öyle eylemler ortaya koyacağız ki hiçbiriniz o işgal ettiğiniz topraklardan dışarı çıkamayacaksınız. Ve şimdi bazı çevreler çok mutlu. Zannediyorlar ki bu davalardan vazgeçilecek, abluka şartından vazgeçilecek. İnşallah göreceksiniz. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Türkiye'deki bu mahkeme ve bundan sonra diğer ülkelerde açılan mahkemelerle sonuçlar alacağız. Herkes kendi imtihanını verecek. Eğer dünyada bu kadar şahidi olan bir mahkemede, bir davada tutuklama kararı çıkmazsa bu mahkemelerin bağımsızlığından şüphe ederiz. 6 milyar insan şahit oldu nasıl katledildiğimize canlı yayında. Bütün maddi deliller ortada. Adam kalktı bizden özür diledi. Dedi evet ben bunu yaptım. Birleşmiş Milletler raporu, İnsan Hakları raporu bağlayıcıdır. Palmer raporu gidilmemesi gereken bir komisyondu. Orası tam bir tiyatrodur Palmer raporu. Hiçbir bağlayıcılığı yok. Sadece kanaat oluşturmaya yönelik. Gerçek hukukçuların komisyonu olan İnsan Hakları Komisyonu %100 bizi haklı gördü. Bağlayıcı bir rapordur. Kasten adam öldürme, kasten yaralama ve birçok suçu sıraladı. Şimdi bütün bunlara karşı isteyen mahkeme tutuklama kararı çıkarmasın. İsteyen Uluslararası Ceza Mahkemesi Komor'un açtığı davayı sürüncemeye bıraksın. Biz zaten dünyadaki bu sahte tiyatronun ortaya çıkmasını istiyoruz. Hani uluslararası örgütler, uluslararası mahkemeler var, savaş suçluları yargılanıyor falan diyorlar ya. Ortaya çıksın bakalım. Bizim için Siyonizmin hakim olduğu bütün alanlarla mücadele etmek birinci görevimizdir.
Eğer burada bu kadar şahidi olan bir dava bizim lehimize sonuçlanmazsa, Türkiye'de dahil bütün uluslararası mahkemelerde görülen davaların hepsi sorgulanır. Hiçbirinin geçerliliği olmayacağı, yönlendirme olduğu da ortaya çıkar. O nedenle adalet istiyorsak, merhamet istiyorsak, onur istiyorsak, şeref istiyorsak, haysiyet istiyorsak, insanlık adına iyi olan ne istiyorsak, bize saldıran, bu insanları katleden, bu İsraillere tutuklama kararının çıkması lazım. Eğer bunu gerçekleştiremezsek ne büyük devlet oluruz, ne büyük toplum oluruz, ne büyük ülke oluruz. Ama şunu da herkes bilsin ki büyük bir insanlık onurunu savunan bir grubun varlığını da hiç kimse inkar etmesin, gözden kaçırmasın. İstediğimiz sonuç çıkmaz ve bunun karşılığında İsrailler affedilirse, bu katliamı işleyen İsraillere biraz göz kırpılırsa, o zaman da meydanları nasıl dolduracağımızı bütün dünya görecektir. Ne diyoruz? Asla davadan vazgeçmiyoruz. Bizim oraya gidiş sebebimiz ablukaydı. Abluka kalkmadan asla ilişkilerin normalleşmesini istemiyoruz. Esasen İsrail'le kurulacak her şarttaki ilişkilerin normalleşmesi Filistin davasına da ihanettir. Bunda hiç tereddüt etmeyin. Daha yeni Batı Şeria'da genç çocuklara saldırdılar. 7 tane ağır yaralı var. Her gün Mescid-i Aksa'ya saldırıyorlar. Her gün Gazze'ye saldırıyorlar. Kim kimle ilişki kuruyor? Katille aynı masaya nasıl oturabiliriz? Açık denizde saldıranlarla aynı masaya nasıl oturabiliriz? Asla bunu kabul etmiyoruz. Ve burada şunu da ilan ediyorum. Bu abluka kalkacak. İnşallah Sayın Başbakan Gazze'ye gittiğinde bunun birkaç tane emaresini de görürüz. Özür diledikleri gibi bu Gazze'ye gidiş sürecinde de birkaç tane emaresini görürüz. Ama abluka kalkmazsa hiç kimse Akdeniz'e akıttığımız 9 kardeşimizin ve yaralılarımızın kanının yerde kalacağını düşünmesin. Mavi Marmara ve benzeri gemilerle gitmeye tekrar hazırlık yaparız.
Önümüzde birkaç ay var. Hep beraber seyrediyoruz. Yoksa bütün dünyayı Akdeniz'e tekrar kilitleriz. Bu geminin burada kalkmasına da hiç kimse engel olamaz. Hukuken bütün haklarını yerine getirdik. İsrail şunu çok iyi bilecek. Bu abluka kalkacak. Bu davalar görülecek. Can yakıcı tazminat ödeyecek. Mescid-i Aksa'ya saldırıyı durduracak ve Filistinlere karşı yaptığı bütün haksızlığın cevabını verecek, yalnızlaşacak. Yani kısaca şunu söylüyorum, bu cümleme iyi dikkat edin. Mavi Marmara İsrail için sonun başlangıcı olacak.